Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda aracımızın direksiyonunu çevirdiğim zaman sis farlarının aktif olması için gerekli olan ayarları yapacağız. Olup olmayacağını test edeceğiz. Olabilir de, olmayabilir de. Aracın bu özellikleri desteklemesi lazım. Biz kodlamayla deneme yapacağız. Abendlich Min Ausgang. Expert moduna giriyoruz arkadaşlar. Fußraum modülde Expert moduna giriyoruz. Şöyle ABB yazınca çıkıyor. Fußraum modüldeyiz arkadaşlar. A, B, B yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Buradaki değeri gördüğünüz gibi 0x00, yani kapalı konumda. Biz bunu 0x01 olarak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 0x00'dan 0x001'e ayarladık. Daha sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradaki değeri de zaten 0x01'de orada kalacak. Daha sonra buna geliyoruz. Bunu da 1 olarak ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra alttaki menüye geliyoruz. Bunu da aktif olarak ayarlıyoruz. Daha sonra kodlamayı gerçekleştirip deniyoruz. Kodlamayı yapmak için geri çıkıyoruz. Kodiren diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kodiren diyoruz. Umarım sorun olmaz. Sorun olursa da yedekten geri yükleyeceğiz artık. Umarım olur. Resetledi lambaları. Kodlama işlemi bitti. Tekrar kontrol ediyoruz olmuş mu diye. A, B, B yazıyoruz. Evet, ayarladığımız değerde şu anda. Bu da ayarladığımız değerde. Bu da ayarladığımız değerde. Bu da ayarladığımız değerde. Ondan sonra test sürüş yapıp işlemin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Evet dostlar, kodlamayı yaptık. Test sürüşünü de yaptık. Kodlama çalışmadı. Ne yapacağız? O zaman işlemleri geri alacağız arkadaşlar. Çalışmayan kodlamayı o şekilde bırakmak sağlıklı olmayabilir. Sorun da çıkarmaz ama biz işimizi garantiye alalım ve kodlamayı geri alalım. İlk önce yaptığımız kodlama duruyor mu? Doğru şekilde yapılmış mı? Onu kontrol edelim. Eğer doğru şekilde ise araçta desteklenmediğinin kanıtıdır. O yüzden kodlamayı geri alacağız. Tekrar Fußraum modüle bağlandık. Expert modunu açıp ABB yazıyoruz.
Expert modunu açıyoruz. Şuraya ABB yazıyoruz. Evet, kodlama menüsü geldi arkadaşlar. Abbiegelicht bu arkadaşlar. Bu Almanca dönüş anlamına geliyor. İngilizce olan karşılığına siz bakın. Sizde İngilizce gözükecektir. Gördüğünüz gibi ayarladığımız değerlerde duruyor. Bu zaten aktifti. Evet. Ayarladığımız kodlamalar doğru. Fakat çalışmadı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şu sağ üst köşedeki geri yükleme tuşuna basacağız. Şöyle bir uyarı verecek. Ve wieder, yani Wiederherstellung diyor. Geri yükleniyor diyor. Şu an geri yükleyecek ve resetleyecek arkadaşlar. Resetledikten sonra tekrar ABB yazıp kontrol edelim. Bakalım eski haline gelmiş mi değerler. Evet arkadaşlar, geri yüklemeyi gerçekleştirdi. Kontrol edelim bakalım gerçekten de eski haline gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi eski haline gelmiş. Bu zaten aktifti. Evet. Bu da bu şekilde. Nicht aktif. Videonun başındaki ayarlara gelmiş oldu böylece. Çalışmayan kodlamayı silmiş olduk. Bu videoluk da böyle olsun arkadaşlar. Başarılı olsa da olmasa da kodlamayı görmüş olduk. Benim aracımda olmamış olabilir. Belki sizin aracınızda olabilir. O yüzden bu videoyu da paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.